Merhaba arkadaşlar. Bugün Brookhaven rap evlerinin beşinci serisini çekiyoruz. Yani beşinci bölümü. beşinci bölüm oluyor bu Brookhaven'ın. İlk defa çok çekebildim bu Brookhaven. Uzun zamandır girmiyoruz Brookhaven'a. Ee, Brookhaven'a uzun zamandır girmiyoruz arkadaşlar. Olağanüstü bir oyun. Karşıma bir ev yapılmış. Arkadaşlar. Bebişler değil mi? Evet. Evet. Hadi bakalım. Şimdi dolaşalım. Topluluk nerede? Şurada. Ya topluluk değil o. Ha şu topluluk. Çok şapşalım ya. Hadi hadi hadi. Topluluktan bir yerlere gitmek istiyorum. Heh, şurası. Aa, arkadaşlar şuradan yüzlerimizi bile yapabiliyoruz. Yüz falan var şurada. Şuradan oluyor galiba. Yüz nereden oluyor acaba? Hmm. Arkadaşlar bulamadım ben. Yüz falan olabiliyor ama oralardan ben yapamadım. Hadi biraz sokağa gidelim de e, sesler geliyor. Şuralardan bir yerlerden ben anlayamadım arkadaşlar şu Brookhaven'ı, rap evlerini. Aha aquapark, eşleştiğimiz aquapark işte bu bebişler. Hoho çok güzel. Hadi bakalım buraları gezelim ne var ne yok diye. Şurada apartman var. Ee, e, başka nerelere gitsek? Polis var şurada. Arkadaşlar burada polis var ya. Çok güzel. Aha polis var. Şurada hastane var. Hadi gelin hastaneye gidelim. Bakalım ne var. Aa birisi daha var burada. Ne varmış bu hastanede? Hadi hadi girelim. Giremedim. Aha, girdim. Şuradan girelim. Hmm. Acaba... Aha X-ray cihazı var. Aa şuradan X-ray cihazına geliyor arkadaşlar. X-ray cihazı. İşte hadi binelim X-ray cihazına. Bakalım ne varmış X-ray. Ne oluyor, ne var? Bindim X-ray cihazına. Ay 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 ay. Ay yine bindim. X-ray cihazı çok kötü bir şeymiş arkadaşlar. Henüz kırılan kemiğim yokmuş. X-ray cihazına bindim. X-ray cihazına bindim. Sal sal sal. Oo, hastaneye bak, çok feci durumda. Biz en iyisi toplulukla gidelim evimize. Ya çok korkuyorum.
İşte burası. <gasps> Eve ne yapıyorlar öyle? Bana da yapmasınlar. Kaç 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 kaç. Hadi biraz daha sokağa gidelim, tamam mı arkadaşlar? Sokağa ge- gezelim. İşte burası, topluluktan geldik. Bakalım daha nereler var. İşte bura, buralar otel. Bu oteli alabiliyor muyuz acaba? Yok, alamıyoruz çünkü bir tane evimiz var. Diyor, niye oteli alamıyoruz anlayamadım. Neyse boş ver gitsin. Çünkü bir tane evimiz var diye bir tane daha alamıyoruz ondan. Bu Brookhaven işte Livetopia da aynı. Şuradan girelim. Motel yazıyor. Bu otel olacaktı. Yanlış yazmışlar. İşte burası da otelin şeyleri. Hadi gelin. Şurada bir market var arkadaşlar. Oraya gideceğiz. Şurada market var. Market var arkadaşlar. Hadi şimdi markete gideceğiz. Hadi bakalım markete. Hop. İşte markete geldim. Oo, oo, cips var. Doritos. Hmm, yam yam yam. Çok lezzetli. Parası ama hiç hiç sahip yokmuş ki burada. Of ya, bu Brookhaven yalnız işte ya. Yazık, hiç kimse sahiplenmiyor. Şurada da shopping yazıyor. A V M var şurada da. Arkadaşlar şimdi A V M'ye giriyoruz. Hop, Brookhaven'da her yeri gösterdim, her yeri. Shopping var. Yani burası. Aa, burada bir spor yapıyor. Burada station var gördüğünüz gibi. Burada kaydetme yeri var. Ha işte şuradan kaydediyoruz. Boş ver arkadaş. Boş veriniz arkadaşlar. Boş veriniz. Ben gideyim en iyisi. Hop. İndim merdivenle. Hadi bakalım. Şimdi nereye gitsem? Nereye? Evimize gideceğim. Yeterince gezdim. Hop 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 hop. Kedi sesleri bile geliyor. Her yerden kötü şeyler geliyor arkadaşlar ya. Neyse geldik evimize en azından. Wow, wow, wow. Kediler savaşıyor. Bu Brookhaven çok tehlikeli. Geç geç geç, evimiz kusurlu, evimiz kusurlu, evimiz en iyi. Huh. Arkadaşlar geldik sonunda eve. Ah. Aha.
Birisi geldi. Kim o? Merhaba. Oço gelmişti. Oço? Oço gel gel. Aha orada onun şey yardımcısı da o. Aa.
İn aşağı.
Ah. Hadi bakalım. Her yerden kötü kelimeler geliyor. Bom bom sesleri geliyor. İn aşağı sesleri geliyor. Korkmaya başladım ha ben. Aha şimdi ona mama veriyor. Arkadaşlar bu Brookhaven'daki insanlar işe yaramaz sanırım. Şurada bir küçük bir ev var. Boş ver arkadaşlar. Boş veriniz. Aha Brookhaven apartmanın çatısı bile var. Ya bu Brookhaven'da kim bilir neler vardır daha ya. Neyse hadi arkadaşlar gidelim. Aa, aa şuraya aşağı gitme yeri sanmıştım. Aa orası da benim evimle aynıymış. Arkadaşlar niye bu kadar çok soru soruyorum ben? Neyse hadi gidelim. Hmm, nereye gitsem topluluk. Nereye geldim ya? Bak buradan hiç kimse. Aha o benim. O benimle aynı karakter. O benimle aynı karakter arkadaşlar. Yoksa o ben miyim öyle? O oraya ben ışınlanmışım bir tane. Arkadaşlar bu Brookhaven'a güzel şeyler gelmiş bayağı. Değil mi? Baksanıza. Oo, şurada yemek dükkanı bile var. Muhteşem. Arkadaşlar yedinci dakikadayız Brookhaven'ı gezdiğimiz. İşte beşinci seri diye buna denilir arkadaşlar. Umarım hiç kimseden zarar çıkmaz. Hmm, pizza kutusu. Hmm, hmm. Çok lezzetli. Kedi tırnak sesleri geliyor. <laughs> Ne oluyor buraya? Musluk sesi de geliyor. Şu apartmanda birisi oturuyor demek ki. Çünkü yeraltı sesine geliyor diye. Ha, birisi tuvaletini yapıyormuş. Arkadaşlar ya. Hiç gerek yok buna ya. Kötü kokar. Neyse. Eşleştiğimiz aquapark işte burası. Aa burada burası da park aslında. Aha şuradan zıplayacağız. Hop hop hop. Arkadaşlar ikinci seride burada zıplamıştım. Ama biraz tehlikeli olmuştu. Dikkat edin siz. Uhu.
Uhu. Bebeklerimi daycare'dan alırken. Uhu. Havalara uçuyor M Ç U. Havalara uçuyor. Ha, havuza düştük bir de üstüne. Aa, kural yeri. Yine kural yeri arkadaşlar. Burası da aslında yardım evi yeri yani. Salıncak. Hadi bakalım sallanalım. Çok iyi arkadaşlar ya. dokuzuncu dakika oldu. Neyse hadi. Şuradan taksi de beklenebiliyor ya. Neyse hadi. Kötü sesler gelebiliyor arkadaşlar ya. Bu sefer Brookhaven'a ne oluyor? Bomba sesi geliyor. Neyse arkadaşlar. Siz sağdan soldan çıkan videoları izlemeyi unutmayın. Bye bye.